Hoş geldiniz millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir Don't Starve Together videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber devasa, zehirli mantar kurbağası olan Toadstool hakkında konuşacağız. Daha doğrusu Toadstool'un normal hali hakkında konuşacağız. Şimdi kafalarınız karışmış olabilir. Hemen açıklayayım. Kendisinin iki çeşit formu var. Biz bu videoda normal formundan konuşacağız. Bir sonraki videoda ise Misery Toadstool formunu ele alacağız. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın, isterseniz atıştırmalık bir şeyler alın. Çünkü bu birazcık zaman alabilir. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Öncelikle Toadstool'u bulmak için nereye bakmamız gerekiyor? Yüksek ihtimal buradaki atmosferi seveceksiniz çünkü gerçekten hoş gözüküyor. Toadstool sizi 3 tane göletin tam ortasında bekliyor olacak. Kendisi burayı evi olarak görüyor. Ancak bekleyin. Mağaralarda bu tarz yerden 3 tane bulunuyor. Yani Toadstool bu 3 yerden birinde olacak. Ama endişelenmeyin. Genelde bu 3 yerde birbirlerine çok yakın oluyor. Eğer şanslıysanız tabi. Ayrıca Toadstool'u kestikten 20 gün sonra rastgele bir şekilde yine bu 3 yerden birinde ortaya çıkıyor. Buraya boş bir delik bulmak için gelmedik. Buraya Toadstool'u bulmaya geldik. Evet, şimdi konuşmaya devam edebiliriz. Toadstool 52.500 canı ile Constant evreninin abisi sayabileceğimiz bir ünvana sahiptir. Bu olay oyuncular için tabii ki çok da eğlenceli bir durum değil. Aksine son derece sinir bozucu. Vurduğu hasar 100 ila 250 arasında değişkenlik gösterebilir. Menziline ve bu kadar büyük olmasına rağmen hızlı hareket etmesine daha sonra değineceğim. Çünkü bence dikkat edilmesi gerekiyor. Ayrıca Toadstool değişik saldırı mekaniklerine sahip. Patlamalar yaratabiliyor ve zehirli gazlar salabiliyor. Eğer Toadstool'u öldürmeyi başarırsanız bir kurbağa bacağı, %33 şans ile çeşitli mantarlar, 3 ila 5 arası et ancak %50 şans ile daha fazla da olabilir. Toadstool'un mantar derisi ve bazı nadir eşya tarifleri sizlerin olacak. Evet, bütün bunlar sizin olabilir. Kulağa zorlu bir dövüş gibi geliyor ve kazanacağımız ödüller de fena değil gibi. Eğer gerçekten iyi ödüller olduğunu düşünüyorsak Toadstool'u öldürmeyi başaracağız. Ancak daha savaşa başlamadan önce yapmamız gereken birkaç şey var. Biliyorum hala daha içimizde ruinlere gitmekten korkanlarımız var. Eğer ruinlere hazırlık videomu izlemediysen izlemeni tavsiye ederim. Bence senin için gayet yararlı olacaktır. Bunu söylememin sebebi ruinlerde işimize yarayacak bir şeyi bulmamız gerekiyor. Tabii ki bu sırada bolca gear toplarsak da bizler için iyi olabilir. Bu söylediğim isteğe bağlıdır ancak bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bulmamız gereken şey Ancient Pseudo Science Station. Burada bizim için önemli olan Star Color Staff eşyasını yapmamız gerekiyor. Bu eşya sadece bizim ışık durumumuzu güçlendirmeyecek. Eğer oyunu solo oynuyorsak devasa zehirli kurbağamız Toadstool'u yenmemiz için de son derece önemli olacak. Bu yüzden Dragonfly boss'unu keserek ya da ruinlerde dolaşarak sarı renkli mücevheri elde edin. Bir adet Star Color Staff yapın ve kafanız rahat olsun. Size tavsiyem budur. Peki ya saldırı eşyalarımız neler olacak? Maalesef bu sefer basit ve etkili silahımız olan Hembet'i kullanamayacağız. Çünkü Toadstool sizin üzerinize zehirli bir mantar bırakıyor ve belli bir süre sonra bu mantar patlıyor. Patladığı zaman etrafa zehirli bir gaz saçılıyor. Bu gaz size değdiğinde ve bu gazın içerisinde kaldığınız sürece envanterinizde bulunan yemek ve yemeklerden oluşan eşyalar hızlıca çürümeye başlıyor. Bu yüzden Hembet bizler için hiç de iyi bir silah olmuyor. Bu sefer kadim dostumuzu yanımızda götüremiyoruz. Bu yüzden bugün birazcık kara büyüye merak sarıp kendimize Dark Sword yapıyoruz. Ve bunu tekrar ve tekrar ve tekrar yapıyoruz. Çünkü buna ihtiyacımız olacak.
52.500 cana sahip bir boss ile kapışacağız. Bu savaş kulağa sonsuza kadar sürecekmiş gibi geliyor. Bu yüzden kendimize en iyi zırhları yapmamız gerekiyor, değil mi? Aslında tam olarak değil. Evet, savaş biraz zaman alacak ama aslında çok fazla vuruş almayacaksınız. Tabii ki burada zırha hiç ihtiyacın olmayacağını söylemiyorum. Ama birkaç tane tahta zırh tek başına oynarken bile bu savaş için yeterli olacaktır. Peki bu yaratık bizim yiyeceklerimizi mahvedebiliyorsa onunla savaşırken karnımızı doyurup nasıl iyileşeceğiz? Yanımızda güzel bir kutu götürebiliriz. Savaş alanından uzak bir yere bir buzdolabı yapmamız gerekiyor. Bu şekilde istediğimiz zaman gidip canımızı ve karnımızı doyurabileceğiz. Bu yüzden aşağı inmeden önce bir tane buzdolabı hazırlamayı unutmayın. Şimdi can yenilemeden daha fazla bahsetmeden önce sizlere isteğe bağlı faydalı olabilecek bazı eşya tavsiyeleri vereceğim. Star Color Staff'ın aksine birazdan söyleyeceğim şeyler ister tek başınıza oynayın, ister arkadaşlarınız ile oynayın, gerçekten tamamen isteğe bağlıdır. Yani eğer bu kısımları geçmek istiyorsan videonun açıklama kısmındaki time kodları ile ileriye yolculuk yapabilirsin. Ben de burada benimle kalanlar ile yavaş yavaş oraya yetişeceğiz. Sevimli dostlarımız Walrus'ları hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, onları ziyaret etmemiz gerekecek. Çünkü Walrus kardeşlerimizde kullanabileceğimiz birkaç eşya var. Yani onları öldürün ve ödüllerinizi alın. Tam O'Shanter yani akıl sağlığı şapkasıyla mağaralardaki sürekli olarak akıl sağlığı kaybetme olayına çözüm getirebiliriz. Ve tabii ki ekstra hareket hızı için de Walking Cane yani hızlı koşma sopası da gayet işimize yarayacak. Bu ikisini bir araya getirin ve kafanız rahat olsun. Selamlar, ilkbahar mevsimine hoş geldiniz. Bir sonraki isteğe bağlı eşyamız ise Weather Pane. Ruinlerden elde ettiğimiz gear'ların işe yarayabileceğini sizlere söylemiştim. O tamam da diğer malzemeler neyin nesi diyorsanız evet, Down Feather ve keçi boynuzuna ihtiyacınız olacak. O zaman toplamaya başlayalım. İlk olarak keçiler. Oasis çölüne gidip bu keçilerden birazcık bulmamız gerekiyor. Ancak bu keçiler sizlerden kaçmayı son derece severler. Bu yüzden onları avlamak zor olabilir. Ama bize kimse bu avın adil olması gerektiğini söylemedi. Bu yüzden geceye kadar bekleyeceğiz ve onlar uykuya daldıktan sonra onları öldüreceğiz. Sadece bütün sürüyü öldürmemeye çalışın çünkü bu hiç de isteyeceğiniz bir şey olmaz. Daha sonra ise geyiğimsi kaz yani muskuzu kesmeniz gerekiyor. Sinir bozucu bebeklerine dikkat edin, son derece deliler. Elde ettiğiniz ganimetler ile yapabildiğiniz kadar Weather Pane yapın. Silahlar kısmında gözüküyor olabilir ama aslında daha çok bir iş yaptırmak için onu kullanacağız. Zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi tekrar can yenileme işlerinden konuşabiliriz. Gidin ve birazcık Dragon Fruit meyvesi yetiştirin. Daha sonra ise kendinize Dragon Pie yapın. Ya da güzel pişmiş bir pierogi de sizlere yardımcı olacaktır. Ayrıca eğer kraliçe arıyı keserseniz elde ettiğiniz jöleler ile de Jelly Beans yapabilirsiniz. Küçük bir not, kraliçe arıyı kestiğiniz zaman ondan eşyalarınızı paketleyip kolayca taşıyabileceğiniz bir tarif de alabilirsiniz. Yani eğer bu tarifi almak istiyorsan gidip kraliçe arıyı kes dostum. Bunu yapabileceğini biliyorum. Yerin altına tekrar hoş geldiniz millet. Umarım bütün malzemelerin ile buraya ulaşmayı başarmışsındır. Şimdi buzdolabınızı ve ekipmanlarınızı savaş alanından uzak bir yere yerleştirin. Bu alanı bir harekat üssünüz olarak düşünün. Yiyeceklerinizi olabildiğince taze tutun. Bu olay sadece bu savaş için geçerli. Yani yiyeceklerinizi tutabildiğiniz kadar buzdolabında tutun. Devam edin ve savaşacağınız alanı Star Color Staff ile aydınlatmak da dahil olmak üzere ihtiyacınız olan şeyleri hazırlayın.
Elinize bir balta alın ve onun o çirkin mantar kafasını kesmeye çalışın ve savaş başlasın. Şimdi bu savaş tamamen dayanıklılık ile ilgili ve onun birçok saldırısına karşı uyanık olmakla alakalı. Uyanık ve çevik olursanız ona karşı durabilirsiniz. Mesela patlayan mantarlar saldırısını ele alalım. Toadstool dışarıya birkaç tane mantar fırlatacak ve bu mantarlar birkaç saniye sonra büyüyüp patlayacaklar. Ortaya çıkan bu durum hücum seviyesine bağlı olarak değişir. Bu kısma daha sonra tekrar döneceğiz. Siz şimdilik bu patlayan mantarların arasında hasar almayacak şekilde durmaya çalışın ya da gerekirse oradan uzaklaşın. Kaçmaktan bahsetmişken eğer kafanızda büyüyen çirkin bir şey görüyorsanız kaçın. Kafanızdaki o şey patlamadan önce kaçabildiğiniz kadar kaçın. Kafanızdaki bu şey Toadstool'un spor bombası. Patladığı zaman etrafa zehirli bir duman saçılıyor. Zamanla size ve diğer oyunculara hasar veriyor. Ayrıca içinde kaldığınız süre boyunca yemeklerinizi hızlıca çürütecek. Yani size tavsiyem içerisinde durmayın krallar. Şimdi bunlar tamam ancak hala daha yeterli değil. Kendisinin bir de pasif yeteneği var. Bu pasif yeteneği sayesinde Toadstool hızlanır. Daha fazla hasar verir, daha az hasar alır ve sizler için daha bir sürü sorun çıkartır. Siz onunla dövüşürken Toadstool hareket etmeyi bırakacak ve kendini geliştirmeye başlayacak. Yani pasif yeteneği devreye girecek. Tam olarak bu sırada Toadstool'un etrafında mantar ağaçları çıkmaya başlayacak. Sizler de bu mantar ağaçlarını kesmek zorunda kalacaksınız. Eğer kesmezseniz Toadstool sizler için daha zorlayıcı bir hal alacak. Çünkü etrafındaki ağaç sayısı ne kadar fazlaysa bütün özellikleri o kadar güçleniyor. Bu da neredeyse dövüşü imkansız hale getiriyor. İşte yaptığımız Weather Pane'ler tam olarak bu noktada işimize yarayacak. Çünkü Weather Pane ile oluşturduğumuz hortumlar ağaçları kesebiliyor. Ancak eğer Toadstool ile tek başınıza savaşıyorsanız bu tamamen bir kabusa dönüşüyor. Peki biz bu savaşı tek başımıza nasıl yöneteceğiz? Tam olarak burada gördüğünüz şeyi yaparak tek başınıza bu olayı halledebilirsiniz. Toadstool'un mantar şapkasının etrafındaki yeri çimen yapın. Çiçekleri gördüğünüz şekilde yerleştirin. Savaş alanının çevresine birkaç tane Ice Flingomatic koyun ve Star Color Staff ile tam olarak ortayı alevlendirin. Daha sonra ise Toadstool'un çirkin mantar kafasını kesmeye çalışın ve ikinci round başlasın. Ice Flingomatic yanmaya başlayacak olan çiçekleri söndürmek için çalışacak ve göreceksiniz ki çirkin kurbağamız her birkaç saniyede bir bu alanda donmaya başlayacak. Onun tüm yeteneklerini engellediğini sanabilirsin ancak o hala daha her bir yeteneğini kullanabiliyor olacak. Yani bu yüzden hala daha yapmanız gereken şey sakin kalmak ve gelebilecek saldırılara karşı uyanık olmak. Hala daha patlayan mantarlara dikkat etmelisiniz. Kafanızda zehirli mantar oluştuğu zaman kaçmalısınız. Yoksa bulunduğunuz alanı zehirli bulutla kaplarsınız. Şimdi sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu yaptığımız olay eğer tek kişiyseniz yapılacak bir yöntem. Gerçekten eğer arkadaşlarınız ile oynuyorsanız tüm bu saçmalıklara ihtiyacınız yok. Biz bu yöntemi her şeyden önce tek bir nedenle yapıyoruz. Toadstool'un çıkardığı mantar ağaçları. Normal ve tek başınıza oynarken bu ağaçları kesmek için hiç vaktiniz olmuyor. Ancak bu yöntem sayesinde çıkan ağaçları bir bir devirebiliyorsunuz. Çünkü bu aşamayı yavaşlatmış oluyorsunuz. Şimdi tabii ki 52.500 canlı bu boss'un kesilişini sizlere tamamen izletemem. Ancak önemli kısımlar olduğu zaman sizlere haber vereceğim. Şimdilik görüşmek üzere, hoşçakalın.
Evet, tam şu anda çirkin kurbağamız mantar derisi düşürdü. Toadstool'un canı %70 ve %40'a ulaştığında bu derilerden düşürmeye başlar. Ve bu deriler bizim benzersiz eşyalar yapmamız için gerekli olan şeyler. Ve evet, yere vuruş saldırısı. Onun sahip olduğu fiziksel saldırılardan biri. Eğer bunu yapmaya başlarsa anlayın ki artık son aşamasına gelmiş demektir. Bu da demek oluyor ki artık onu öldürmeye çok yakınsın. Bu yüzden devam et, gayet iyi gidiyorsun. Sonunda, Yüce Toadstool sonunda düştü. Gayet iyi iş çıkardın. Artık bütün ganimetler senindir. Ama önce sakince ve tehlikeden uzak durarak mağaradan dışarı çıkmalısın. Elde edeceğin şey bolca mantar ve 2 adet tarif kağıdı. Eğer şanslıysanız 3 tane. Şimdi bunlar ne işe yarıyor incelemeye başlayalım. İlk eşyamız Mushlight. Bir adet mantar derisi ve bir adet Bucket of Poop ile yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi bu bir lamba ve bu eşyayı istediğimiz bir yere yerleştirebiliyoruz. Ayrıca içerisine ışık üretmesi için bazı şeyler koyabiliyoruz. Koyabileceğimiz materyaller light bulbs, glowberries gibi ışık sağlayabilecek şeyler. Bunlarla beraber lambamızı aydınlatabiliyoruz. İçerisine ne kadar fazla enerji koyarsak yaydığı ışık o kadar fazla oluyor. Ayrıca içerisinde bulunan şeylerin bozulmasını yavaşlatıyor. Ancak en nihayetinde içindeki şeyler bozuluyor. Ve bu durum bu kadar uğraşmamıza hiç de değmiyor. Bu yüzden eğer ilgileniyorsanız sizlere Eternal Glow Caps and Mushlights modunu önereceğim. Bu mod sayesinde lambanın içerisinde bulunan şeyler hiçbir zaman bozulmuyor. Bir sonraki eşyamız ise 3 farklı rengi bulunan bir şapka. Fun Cap. Bu şapkalardan birini taktığınız zaman acıkma hızınızı %25 azaltır. Ayrıca sizleri biraz da olsa ıslanmaktan ve aşırı ısınmadan koruyabilir. Ve nadiren de olsa mantar sporları üretebiliyor. Ancak envanterinizde bulunan çürüyebilir eşyalara dikkat etmeniz gerekecek. Çantanıza dikkat etmenize gerek yok. Bu şapka kafanızdayken yiyecekleriniz %50 daha hızlı bozulacak. Peki ya Glove Cap'e ne dersiniz? Bu eşya Mushlight'ın gelişmiş versiyonudur. Aynı şekilde bu da ışık kaynakları için yuvalara sahiptir. Ancak Glove Cap ışıktan daha fazlasını yayabilir. Etrafı renklendirebilirsiniz. Renk kombinasyonlarını öğrenmek istiyorsanız şu an ekranda gördüğünüz tariflere bakabilirsiniz. Etrafı renkli ışıklarla donatırken sizlere iyi eğlenceler. İşte bu kadardı millet. Sizi bilmem ama ben çok yoruldum. Beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Video hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu yüzden yorum yaparsanız sevinirim. Video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı, aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.